Gizem Baltacı, 1990 İzmit doğumluyum. 2013 Kocaeli Üniversitesi'nden mezun oldum. 2014'te de hemen akabinde SEDAŞ'ta işime başladım elektrik mühendisi olarak. Kadınlar artık her sektörde, her alanda olmalı ve olmaya devam etmeli. Bu oran gittikçe artmalı. Bunun için de çalışmalar, faaliyetler devam ediyor. Fırsat eşitliği, istihdamın artırılması projeleri devam ediyor. Okullarda öğrenciyken bu sektörün tanıtılması projeleri devam ediyor. Bu yüzden gönlümüz ister ki kadın çalışanlarımız artık her sektörde bulunsun ve buradaki oranlarımız gittikçe artsın.
Çağdaş uygarlığın yegane simgesi kadınlarımızın iş dünyasındaki temsiliyetlerini destekliyor, istihdam politikalarımıza bu anlayışla yön veriyoruz.
Yani genel olarak karşılaştığımız tepki, bizim toplumumuz özellikle enerji sektöründe kadın çalışan görmeye alışık değil. O yüzden bir şaşırıyorlar ilk başta. Çoğunlukla bu tepkiyle karşılaşıyoruz. "Aa, sen SEDAŞ'ta mı çalışıyorsun?" Tepkisini alıyorsunuz. Sonra ne bileyim orada işte ya arıza için bulunuyorsunuz ya da farklı bir faaliyet için. Onu sonuca ulaştırdığınızda ise işte Türk kadını <laughs> her şeyi yapar. Ya o mutluluk da işte paha biçilmez bir şey.
Ben gerçekten hani mesleğimi başarılı bir şekilde icra edebilmek istiyorum. Aynı zamanda da hani içinde bulunduğumuz sektörden dolayı da hani kadınlara bir rol model olabilmek istiyorum açıkçası. Hani mesleği tercih etmek isteyen ancak hani tereddütleri olabilen insanlar olacaktır. Hani onlar hani bu sektörde kadınlar da çalışabiliyor, onlar da bu sektörde var, başarılı olabilir diye düşünüp yani onların bir rol model olabilmek hayallerimin arasından bir tanesi.
Kadınlar bu mesleği yapabilir. Kadınlar daha iyi yerlere gelebilirler. Ya bu iş aslında kadın işi, erkek işi değil. Bu iş insan işi. Herkes kendine güvenirse, bu yola inanırsa başarabilir. Kadınların da kesinlikle bu mesleğe güvenmelerini, bu mesleğin gerçekten çok ilgi çekici, çok bilgi birikimi olan bir iş olduğuna inanmaları gerekiyor.
SEDAŞ'ta güçlü kadınları her bölümde görebiliyoruz. Yeri geliyor sahada görebiliyoruz. Yönetici olarak görebiliyoruz. Yani son yıllarda yapılan projeler gerçekten biz kadın çalışanlara güç vermekte, ilham olmakta. Bu konuda kurumumla gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü projelerimiz gerçekten fark yaratan, farkındalık yaratan projeler. Bu projelerde bulunmaktan da gurur duyuyorum.
Cinsiyet ve Fırsat Eşitliği Seninleyiz projesinde yer alan çalışma arkadaşlarımızın hikayelerinin tüm kadınlarımıza ve öğrenim gören kız çocuklarımıza örnek olmasını diliyoruz.